Arkadaşlar sorumuzda A, B, C, D sayıların işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. Sinüs 140'a bakacağız. Arkadaşlar 140 ikinci bölgededir. İkinci bölgede arkadaşlar. Biz bunu şu şekilde de gösterirsek birim çemberi çizelim. Eksenler sayesinde arkadaşlar bunları çok rahat anlayabiliyoruz. Ezber yapmadan bulabilirsiniz. O zaman ikinci bölgede bakın burası arkadaşlar bizim için sinüs ekseni, hatta şöyle yazalım. Burası sinüs, burası kosinüs ekseni. İkinci bölgeye bakın arkadaşlar, sinüs eksenimiz bizim için pozitiftir. O zaman bu ifade artıdır. 666'nın siz arkadaşlar 360'a bölerek bir defa 360 çıkarttığımızda aslında 300 dereceye karşılık geldiğini bulabilirsiniz. Yani bizlere kosinüs 300 derece sorulmakta. 304. bölgede arkadaşlar 4. bölgeye bakın kosinüs ekseni bizim için pozitiftir. Demek ki bu adam artı olacak. 183 arkadaşlar 3. bölgede de burada bir yerdedir. Bu bölgede sinüs arkadaşlar ve kosinüs bizim için negatiftir. Tanjant sinüsü kosa bölerek bulabilirsiniz. Yani eksiği eksiye böleceksiniz ve işaretimiz ne olacak? Artı olacak. 275 arkadaşlar bizim için 4. bölgededir. Yani şurada bir yerdedir. 4. bölgede kosinüs negatif, kosinüs artı, sinüs eksidir. Burası bizim için kos bölü sin değil miydi arkadaşlar? Kosinüs pozitifti, sinüs bizim için negatifti. Birbirine böldüğümüzde eksi olarak karşımıza çıkacaktır. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevap A seçeneğidir. Sorumuzda bizlere 0 ile 90 arasındaki bir x açısı olmak üzere ifadesinin eşit aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi tanjant x yerine arkadaşlar sinüs x bölü kosinüs x olarak yazdık. Bölü diyoruz. Burası sinüs x oldu. Eksi kosinüs x diyoruz arkadaşlar bölü. Kotanjant yerine kosinüs x bölü sinüs x diyoruz. Artı da bir de sinüs x'imiz var. Şimdi ne yapacağız? Bölme işlemlerinde birincisini aynen yazacağız. İkincisini ters çevirip çarpacağız. Birincisi olan ifadeyi sinüs x bölü kosinüs x'i yazdım. İkincisini ters çeviriyorum. 1 bölü sinüs x. Eksi kosinüs x'i yazdım. İkincisini ters çevirip çarptım. Sinüs x bölü kosinüs x artı bir de neyimiz var? Sinüs x'imiz var. Hemen sadeleştirme yapalım. Sinler gitti arkadaşlar. 1 bölü kosinüs x kaldı. Eksi. Koslar gitti. Sinüs x kaldı. Artı bir de sinüs x'imiz var burada. Şimdi sadeleştirmede bakın artı sin x eksi sin x birbirini götürdü. 1 bölü kosinüs x kaldı. 1 bölü kosu arkadaşlar biz sekant diyorduk. O zaman doğru cevabımız sekant x olmalı. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevap E seçeneğidir.
Arkadaşlar sorumuzda ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. Şimdi kosekant yerine biz 1 bölü sin x yazacağız. O zaman hemen şöyle diyelim. 1 bölü 1 artı 1 bölü sinüs x artı 1 bölü 1 artı sinüs x. Şimdi işlem yapalım. Hemen çarpıp topluyorum. 1 bölü. Şimdi burası sinüs x artı 1 bölü ne olacak? Sinüs x artı 1 bölü 1 artı sinüs x. Şimdi şu kırmızıyla gösterdiğim yerde ne yapacağız? Birincisini aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarpacağız. Birincisini aynen yazdım. İkincisini ters çeviriyorum. Sinüs x bölü sinüs x artı 1 artı 1 bölü ne gelecek oradan? Paydamız tabii ki 1 artı sinüs x'ti. Şimdi 1 ile çarptığımız için burası direktmen sin x bölü ne olmuş oldu? Sin x artı 1. Paydalar eşit arkadaşlar. Bakın her ikisi de birbirinin aynısı zaten. O zaman payları topladığımızda sinüs x artı 1 bölü 1 artı sinüs x olmuş oldu. Pay ve payda birbirinin aynısı ise birbirini sadeleştirir arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği 1'dir arkadaşlar. Sorumuzda x'in alabileceği değerlerin kümesi aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. Şimdi arkadaşlar biz kosinüs fonksiyonunu yani cos theta fonksiyonunun eksi 1 ile artı 1 arasında olduğunu biliyoruz. 2 cos diyor. Demek ki ben bunu 2 ile genişletiyorum. Eksi 2 küçük eşittir. 2 tane kosinüs theta küçük eşittir 2 olacak. Siz 2 cos theta yerine artık bunu yazabilirsiniz. Yazalım arkadaşlar. Eksi 2 küçük eşittir 4x eksi 8 bölü 3 küçük eşittir 2. Şimdi paydadaki bu 3'ten kurtulmak için bütün ifadeyi 3 ile çarpıyorum. Eksi 6 küçük eşittir 4x eksi 8 küçük eşittir artı 6. 8 her tarafa arkadaşlar artı 8 olarak gidecek. Burası 2 olacak. Küçük eşittir 4x küçük eşittir 14 olacak. Arkadaşlar hepsini artı 4'e pozitif bir sayıya bölüyoruz. Hemen sadeleştirdim. 1 bölü 2 küçük eşittir x küçük eşittir 2'ye sadeleştirimse 7 bölü 2. 1 bölü 2 ile 7 bölü 2 arasında olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Sorumuzda eşitliğini sağlayan en küçük x açısı kaç derecedir diyor. Biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Tanjant alfa ile kotanjant alfanın çarpımı 1'dir. Yani içerideki açılar birbirine eşit olduğunda çarpımlar 1 gelecektir. O zaman içerideki değerlerimiz olan 2x artı 7 ile 3x artı 3'ümüz birbirine eşit olduğunda çarpımı 1 gelecektir. 3'ü sol tarafa, 2'yi sağ tarafa attığımızda 4 eşittir x gelecektir. X eşittir 4 açısı için arkadaşlar çarpımları 1'e eşit olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Sorumuzda bizlere ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. Öncelikle verilen ifade içler dışlar çarpımı yaptığımızda 6 tane sin x gelecek. Eksi 3 tane cos x olacak. O da eşittir arkadaşlar 2 tane sin x artı 2 tane cos x. Burada coslar bir tarafta, sinler bir tarafta olacak şekilde 4 tane sin x eşittir 5 tane cos x şeklinde yazdığımızda sini, hatta cos'u sinin altına, 4'ü 5'in altına yazacak olursak sin x bölü cos x'imiz arkadaşlar buradan 5 bölü 4. Yani aslında sin bölü cos tanjant x'ti. Tanjant x'imiz buradan 5 bölü 4 gelmiş oldu. Şimdi istenilen ifadeye bakalım. Kosekant diyor arkadaşlar. Kosekant bizim için 1 bölü sin x'ti bölü. Sekant diyor 1 bölü cos x arkadaşlar artı tanjant x. Şimdi birincisini aynen yazıyorum. 1 bölü sin x. İkisini ters çevirip çarpıyorum. Cos x bölü 1 artı tanjant x. Şimdi çarptığımızda burası cos x bölü sinüs x artı tanjant x geliyor. Cos bölü sin'e biz kotanjant demiştik. Demek ki kotanjant x ile tanjant x'in toplamı bizlere soruluyor. Tanjant x'i 5 bölü 4 olarak bulduysak kotanjant x'imiz bunun tam tersi olan 4 bölü 5'tir. O zaman işleme baktığımızda 4 bölü 5 ile 5 bölü 4'ü toplamamız gerekiyor. Hemen burayı 4 ile burayı 5 ile genişlettiğimizde 4 kere 4'ten 16, 25 daha arkadaşlar 41 bölü 20 doğru cevabımız olacak. Doğru cevap B seçeneğidir. Sorumuzda işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. Şimdi indirgeme formüllerini kullanacağız. 240 yerine arkadaşlar pi artı 60 yazabilirsiniz. Yani 180 artı 60. 330 yerine 2pi eksi 30 yazabilirsiniz. 120 yerine arkadaşlar bizim için pi eksi 60 yazabilirsiniz. 150 yerine pi eksi 30 yazabilirsiniz. O zaman indirgemeye başlayalım. Arkadaşlar 240 bizim için 3. bölgededir. Sinüs 3. bölgede eksidir. Pi'den dolayı arkadaşlar isim değişmez. O zaman sinüs dar açıyla beraber yazılır. Eksi. 330 4. bölgede kosinüs artıdır. 2pi'den isim değişmez. Dar açıyla beraber yazılır. Bölü. Geldim aşağıya. 122. bölgede 2. bölgede sinüsümüz artıdır. Pi'den dolayı isim değişmez. Dar açıyla beraber yazılır. Artı.
150 ikinci bölgede, ikinci bölge tanjantımız eksidir. Pi'den dolayı isim değişmez. Tanjant 30 yazılır. Hemen eşittir diyorum. Sinüs 60 arkadaşlar bizim için kök 3 bölü 2'dir. Eksi. Kosinüs 30 da bizim için kök 3 bölü 2'dir. Bölü. Sinüs 60 arkadaşlar kök 3 bölü 2'dir. Eksi. Artı ile eksi çarptım. Eksi oldu. Tanjant 30 ise bizim için 1 bölü kök 3'tü. Yani kök 3 bölü 3 de yazabiliriz. Pay kısmını topladığımızda eksi 2 kök 3 bölü 2 gelecek. Payda da ise 3 ile 2 ile genişlettiğimizde 3 tane kök 3'ten 2 tanesini çıkartırsam kök 3 bölü 6 gelecek. Zaten ikiler birbirini sadeleştirecek. Birinci ifade eksi kök 3'ü yazıyorum. İkisini ters çevirip çarpacağım. Yukarıya 6, aşağıya kök 3 gelecek. Hemen sadeleştirmelerden kök 3'lerde birini götürürse eksi 6 cevabımız oldu. Doğru cevap A seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda bir üçgen verilmiş, ABC üçgeni ve AB aşağıdakilerden hangisinin eşittir diye sorulmuş. Öncelikle isimlendirecek olursak burası bizim için mesela beta olsun. Alfa artı beta 90 ise burası alfa gelecek. Burası bizim için beta olmuş olacak. Şimdi burada iki tane üçgen var arkadaşlar. Burası birinci üçgen olsun. Burası da ikinci üçgen olsun. Şimdi ikinci üçgenle birinci üçgenin tek ortak noktası AD uzunluğu arkadaşlar. O zaman ben ikinci üçgen için şunu yazabilirim. Mesela sinüs alfa dediğimiz olay nedir? Karşı bölü hipotenüstür. Karşı dediğimiz arkadaşlar AD'dir. Hipotenüs dediğimiz AB kısmıdır arkadaşlar. İçler dışlar yapacak olursanız burada sinüs alfa eşittir. Hatta sinüs alfa çarpı, şöyle çarpı diyelim. AB uzunluğumuz eşittir bizim için AD arkadaşlar. Şimdi geldim birinci üçgenimize. Birinci üçgende arkadaşlar 2'yi biliyorum. Bir de AD'yi yazabilirsem, yani aslında benden tanjant alfa istenirse arkadaşlar karşı bölü ne demem gerekiyor? Komşu demem gerekiyor. Karşımız 2 gelecek. Komşumuz AD gelecek. O zaman 2 bölü AD olmuş oldu. Hemen içler dışlardan şöyle diyebilirsiniz. AD gördüğünüz yere 2 bölü tanjant alfa yazabilirsiniz. Hemen birinci ve ikinci denklemleri birleştiriyorum. Buradan sinüs alfa çarpı AB uzunluğu eşittir AD. AD yerine 2 bölü tanjant alfa dediğimiz bizim için sinüs alfa bölü kosinüs alfadır.
Hemen düzenleyelim. Burası sinüs alfa çarpı AB eşittir. Birincisini aynen yazıp ikisini ters çevirip çarptığımızda iki tane kosinüs alfa bölü sinüs alfadır. Şimdi çarpım durumundaki bu adam bu tarafa bölüm olarak gelirse biz AB uzunluğunu şöyle yazabiliriz. 2 tane kosinüs alfa bölüm. Bakın bölüm olarak geleceği için sin alfa ile sin alfayı çarptığımızda ne olmuş olacak? Sin kare alfa olmuş olacak. Ve AB uzunluğumuzu alfa cinsinden yazmış olduk. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevap A seçeneğidir. Sorumuzda ifadesi aşağıdakilerden hangisinin eşittir denilmekte. Sorumuz bir indirgeme sorusu arkadaşlar. 3pi, 2pi'nin katlarını çıkartırsam aslında burası pi'dir arkadaşlar. 3pi bölü 2'ye göre indirgeme zaten vardı. Pi bölü 2'ye göre de indirgeme vardı. 2pi'nin katlarını 4pi'den çıkartırsak aslında burasını bir 0 da yazabiliriz. Yani burası 0 da olabilir ya da 2pi de olabilir arkadaşlar. Fark etmez. Ama ben burayı 0 olarak alacağım. Çünkü özel bir yöntem göstereceğim şimdi. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Sinüs pi artı x diyor. Pi'ye bir dar açı eklediğimizde üçüncü bölgeye çıkarız. Üçüncü bölgede sinüsün işareti eksidir arkadaşlar. Pi'den isim değişmez. Eksi sinüs x'tir. Eksi. 270 olan 3pi bölü 2'den bir açı çıkartırsam 3. bölgeye çıkarım. 3. bölgede kosinüs eksidir. 3pi bölü 2'den isim değiştirir. Sinüs x olarak yazılır. Artı. Pi bölü 2'den arkadaşlar bir açı eklediğimizde ikinci bölgeye çıkarız. İkinci bölgede sinüs artıdır. Pi bölü 2'den dolayı isim değiştirir. Kosinüs x olur. Eksi 4pi'yi 0 olarak alabiliyorduk. O zaman kosinüs eksi x olmuş olacak. Şimdi işaretleri hemen düzeltelim. Burası eksi sinüs x artı sinüs x artı kosinüs x. Bakın kosinüs buradaki eksiyi ne yapıyordu? Yutuyordu arkadaşlar. O zaman ben direktmen burayı eksi kosinüs x olarak yazabilirim. O zaman eksi sin x artı sin x artı cos x eksi cos x birbirini götürürse cevabımız 0 olacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir. Sorumuzda ifadenin eşit aşağıdakilerden hangisidir denilmiş arkadaşlar. Şimdi dikkat. Yukarıdakini ben şöyle parçalıyorum. Sin kare x artı cos kare x artı cos kare x. Şimdi pay kısmını düzenlemiş olduk. Şuradaki ifademiz zaten bizim için 1'di arkadaşlar. O zaman pay kısmı 1 artı cos kare x olarak yazılır.
Bölü. Şimdi payda halledelim. Arkadaşlar şu 5'i 1 artı 4 olarak yazdığımızda hemen diyorum ki şurası yani 1 eksi sin kare x artı 4 artı 3 tane cos kare x. Şimdi biz biliyoruz ki 1 eksi sin kare x yerine ne yazabilirsiniz? Tabii ki cos kare x yazabilirsiniz. Cos kare x ile 3 tane cos kare x'i topladığımızda 4 tane cos kare x olur. O zaman 1 artı cos kare x bölü 4 artı 4 tane cos kare x. Ben paydayı arkadaşlar ne parantezine alacağım? Tabii ki 4 parantezine alırsam 1 artı cos kare x olacak. Bunlar birbirini ne yaptı? Götürdü. Yukarıda sadece 1 kalacak. Bakın dikkat. Bunlar sadece şu şekilde birbirini götürüyor. Bu adamın yerinde 1 kalıyor. Unutmayın. 1 bölü payda da sadece ne kalıyor? 4 arkadaşlar. Doğru cevabımız 1 bölü 4 A seçeneğidir. Sorumuzda sevgili arkadaşlar ifadenin eşiti değildir diyor bizlere. Öncelikle 5pi bölü 2'nin esas ölçüsü nasıl bulunur? 5'i arkadaşlar paydanın 2 katı olan 4'e böldüğümüzde kalan 1'dir. Demek ki 5 yerine 1 yazabilirsiniz. 1 yazarsanız buradaki ifade kosinüs pi bölü 2 artı x'tir. 90'a bir açı ekledik. İkinci bölgede. İkinci bölgede kosinüs eksidir. İsim değiştirir. Eksi sinüs x olur. Yani şıklarımızdan hangisi eksi sin x değildir diyor bizlere. Arkadaşlar sinüs eksiyi dışarı atar. Burası eksi sinüs x'tir. Bu ifade olur. Şimdi 2pi'miz olan 360'tan bir açı çıkartırsam 4. bölgede 4. bölge sinüsümüz eksidir. Dar açıyla beraber isim değişmeden yazılır. B şıkkı da oldu. Eksi pi bölü 2 arkadaşlar biz 2pi'nin katlarını ekleyerek aslında bu ifadenin 3pi bölü 2 olduğunu biliyoruz. Buradan x'i çıkarmamızı istiyor. 270'ten bir açı çıkartırsam 3. bölgede. 3. bölgede kosinüsümüz eksidir. İsim değiştirir. 3pi bölü 2'den dolayı sinüs x olarak yazılır. C şıkkı da olacakmış. D şıkkına baktığımızda 180'e bir açı ekledim arkadaşlar. 3. bölgede sinüs 3. bölgede eksidir. Pi'den dolayı isim değişmez. Dar açıyla beraber yazılır. D şıkkı da olacak. E şıkkına baktık. 180'den bir açı çıkarttım. İkinci bölgede sinüsümüz artıdır arkadaşlar. 180'den dolayı isim değişmez. Dar açıyla beraber yazılır. E şıkkı arkadaşlar olmadı. Onun için sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda x'imiz pi bölü 4 ile pi bölü 2 arasında olduğuna göre sin küp x eksi cos küp x ifadesinin eşiti sorulmakta. Öncelikle a küp eksi b küp açılımını bilmemiz gerekiyor. O da bizim için neydi? A eksi b çarpımında A kare artı AB artı B kare. Şimdi burada ne yapacağız? Şimdi A dediğimiz sin, B dediğimiz cos olmuş oldu. O zaman diyorum ki sin küp x eksi cos küp x eşittir. Burası sin x eksi cos x oldu. Çarpı burası sin kare x artı sinüs x çarpı cos x artı cos kare x. Evet. Sığdı burada. Güzel oldu. Şimdi verilenlere baktığımızda arkadaşlar dikkat edecek olursanız burası verildi. 1 bölü kök 2. Şimdi sin kare ile cos karenin toplamı zaten 1 artı sinüs x çarpı kosinüs x. Buna ihtiyacımız var. Şimdi sin ile cosun çarpımını bulabilmek için şöyle yapacağız. Her iki tarafın arkadaşlar karesini alacağız. O zaman başlıyorum. Sin kare x eksi 2 tane sinüs x çarpı kosinüs x artı cos kare x eşittir 1 bölü 2. Sin kare ile cos karenin toplamı 1. 1'i karşıya atıyorum. Eksi 2 tane sinüs x çarpı kosinüs x eşittir. 1 bölü 2'den arkadaşlar 1 çıkartırsanız eksi 1 bölü 2 olur. Her taraftan eksiler gider ve her tarafı 2'ye böldüğümüzde sinüs x çarpı kosinüs x'i 1 bölü 4 olarak bulabilirsiniz. Demek ki burası bizim için 1 bölü 4'müş. Hemen başlıyorum. 1 bölü kök 2 çarpı 1 artı 1 bölü 4. O zaman 1 bölü kök 2 çarpımında 4 kere 1 4, 1 ekledim 5 bölü 4. Bu da bizim için 5 bölü 4 kök 2'dir. Şimdi payda da köklü sayı olmaz. Ben burayı kök 2 ile genişletirsem 5 kök 2 bölü kök 2 ile kök 2'yi çarptığımızda 2, 4 ile de çarparsanız 8 gelecek. Ve doğru cevabımız D seçeneği olacak arkadaşlar. Arkadaşlar sorumuzda tanjant 25x olarak verilmiş, eşiti nedir diyor bu ifadenin. Tabii ki bunları 25'e göre düzenleyeceğiz. İndirgeme formülleri yapacağız. Tanjant 205. Arkadaşlar burası tanjant pi artı 25'tir. Yani 180 artı 25'tir. Eksi. Tanjant 115 demek. Tanjant pi bölü 2 yani 90 artı 25'tir. Böyle arkadaşlar. Tanjant 245 demek. Burası bizim için tanjant 3 pi bölü 2 eksi 25'tir. Artı tanjant 335 demek. Tanjant 2 pi eksi 25'tir arkadaşlar.
Devamında ise 225 önce bölgeleri tabii ki öğreneceğiz. 225 arkadaşlar 3. bölgede. 3. bölgede tanjantımız bizim için pozitiftir. O zaman artı diyorum. Pi'den dolayı isim değişmez. Tanjant 25 olarak yazılır. Eksi. Pi bölü 2'de isim değişecek ama 115 ikinci bölgede. İkinci bölgede tanjantımız eksidir. Pi bölü 2'den dolayı isim değiştirdi. Kotanjant 25 oldu. Bölü diyoruz. Şimdi 245 3. bölgede tanjantımız 3. bölgede artı. 3 pi bölü 2'den dolayı isim değiştirdi. Kotanjant 25 oldu. Artı. Tanjant 335 tabii ki 4. bölgede. 4. bölgede tanjantımız eksi arkadaşlar. İsim değiştirmeyecek. Tanjant 25 olacak. Şimdi yukarıda tanjant 25'imiz x'ti arkadaşlar. Eksi x'ten artı geldi. Şimdi tanjant 25. Kotanjant 25. Arkadaşlar tanjant 25'imiz x ise kotanjant 25'imiz 1 bölü x'tir. Unutmuyoruz. O zaman 1 bölü x bölü kotanjant 25 1 bölü x'ti. Eksi tanjant x'imiz x'ti. Hemen yukarıda işlem yapalım. X kare artı 1 bölü x bölü aşağıda işlem yaptık. 1 eksi x kare bölü x. Bölme işleminde birincisini aynı yazıp ikisini ters çevirip çarptığımızda x'ler birbirini götürecek. Kalan ifademiz arkadaşlar ne olacak? X kare artı 1 bölü 1 eksi x kare kalacak. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevabımız C seçeneğidir.